Efendim Şemsettin ve Emrullah, şimdiden bol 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 şanslar diliyorum. Zaten bir noktada takılırlarsa da pas demeyi unutmayacaklar. Ve onlar için final etabının dört harfli lingo kelimesiyle başlatıyorum. Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi İ.
İğne. İ, I, Y, Y.
İ yumuşak G N E. Hızlı yapalım. Güzel, N var.
İnce. I, N, C, E, E.
İ, N, C, E. O N nerede?
İlan. I, L, A, N.
İlan olabilir mi? Ne olabilir başka?
İzan I Z A N.
İ, Z, A, N gelsin.
Pas.
Pas dedik. Güzel. Tamam. Neymiş? İyonmuş. Gelir de R ile başladık.
Rota R O T A.
Hemen gelsin. Rota.
Renk. R, E, N, K.
Renk deneyelim. Güzel.
Rica R I C A.
Hemen deneyelim ricayı. Güzel.
Ring. R, I, N, G.
Ring olabilir mi? Neden olmasın? Güzel.
Çok vakit kaybettik.
Biraz zaman kaybettik ama işte burada hep bak yarışma başında da söylediğim o nokta var. Bu dört harfli kelimelerde çıkan harfe takılmadan kelime türetildiği zaman, mesela ricada olduğu gibi, hani o n'ye takılmadan kelime türettiğimizde çok işimize yarıyor. Bence süre fena değil. Çünkü beş harfli kelimeyle biz efendim bu durumu e, telafi edebiliriz ama önce kazandığımıza bakalım. Şemsettin ve Emrullah final etabının dört harfli lingo kelimesini yakalayarak kasalarının yarısı olan sekiz bin yedi yüz elli liraya ulaştılar.
Hedef büyük.
Hedef büyük, şu beşi hızlı yakalayalım olur mu?
Hedef büyük. Umarım.
Ben de umuyorum, inanıyorum da. Şimdi efendim onlar için final etabının beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Buyursunlar. Türetelim bol bol. B ile başladı.
Bavul. B A V U L.
Hemen gelsin bavul.
Bulgu B U L G U.
Bulgu gelsin. Hemen bulguyu deneyelim. Güzel.
Bursa. B U R S A.
Bursa'yı deneyelim. B U R S A.
Butik B U T I K.
Çok güzel. Butik olabilir mi?
Buket. B U K T.
Buket olabilir mi? Neden olmasın? Çok güzel oldu.
Butik iyi tercih.
Gayet hızlı yakaladık. İşte o şimdi insan tam o dört harfli kelimelerde harcadığı zamana biraz üzülüyor ama her zaman söylediğim gibi kazandığımıza odaklanalım. Bu cevapla birlikte Şemsettin ve Emrullah yarışma boyunca efendim kasalarında biriktirdikleri on yedi bin beş yüz liraya ulaştılar. Süremiz fena değil. Altıyı da bu beşin hızında yaparsak belki değişik bir şeyler hayal etmeye başlayabiliriz. Elimizden geleni yapalım olur mu arkadaşlar?
Olur. Tabii ki.
Bu gencecik tıp öğrencileri için final etabının altı harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi buyursunlar.
Ş ile başlar.
Şanslı. Ş E N S L I.
Hemen denedik. Şanslı. Ş A N S L I.
Şifacı. Ş I F A C I.
Şifacı gelsin. Ş I F A C I. Sözlüğümüzde yokmuş. Şecereymiş. Devam ettik. B ile başlıyor.
Baldız. B A L D I Z.
Hemen deneyelim. Baldız.
Bülten. B Ü L T E N.
Bülten gelsin. Yardım etsin bize. Çok güzel. Büyü diye başlıyor.
Pas.
Pas dedik. Büklüm çok bak geldi. S.
Seyran. S Y R A N.
Seyran. S E Y R A N.
Sanayi. S A N A Y I.
Sanayi gelsin. Hemen sanayi gelsin.
Saniye. S A N I Y.
Saniye gelsin hemen. Hemen sanayi, saniye gelsin. Tamam, E'nin yerini anladık mı? Nerede olabilir?
Sene. Sünger.
Sünger.
Çok iyi denemeydi.
Çok iyi denemeyle başladık. Şunu gerçekten şu süngeri yakalayabilirdik. Şecere birazcık bizi zorlar gibi görünüyordu ama şu E'ye yardımcı olacak bir kelime söyleseydik oradan o da muhtemelen yolumuzu kısaltacaktı ki iyi de bir yerde pas dedik. Şurada süngeri yakalayamamak beni birazcık üzdü. O biraz sıkıntı oldu Şemsettin.
Maalesef.
dört beşi iyi çalışmıştık aslında. altı ya ciddiyim hani totem falan yapmadık biz.
Ben altıda P'ye çalışmıştım.
<laughs> Sen de P'ci miydin altıda?
Aynen.
Evet.
Hay Allah.
Şöyle ya altıya çalışmak çünkü şunu düşünüyorduk. Hani üçüncü olmayalım yeterli gibi. Çünkü ciddi anlamda dar bir süremiz vardı. Pek fazla aynen öyle.
Kısa bir yerde eğlenmeyelim. Kalabildiğimiz kadar kalalım dedik. Arkadaşlar bunu dediniz ama dahası günü kazandınız.
Evet.
Günün şampiyonu sizsiniz. Ayrıca elimizde boş gitmedik.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Efendim daha iyisi olsun isterdik ama Şemsettin ve Emrullah bugün yarışma boyunca kasalarında biriktirdikleri on yedi bin beş yüz lirayı kazandılar. Ne yapalım? Hiç fena değil diyelim.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun ama aynı zamanda da tebrik ederiz sizi arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Önünüzde öncelikle uzun bir okul süreci ama sonrasında da çok güzel bir hayatın olmasını diliyorum. Bu rakamların çok üstünde inşallah meblalar kazanacağınızı da umuyorum.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceğiz?
Bence eğlenceliydi, eğlendik. Güzel bir anı oldu ikimiz için. Ee, güzeldi yani. Kendimizi televizyon...
Adıyaman'a selamlarımızı yolladık.
Adıyaman'a selamlarımızı da yolladık.
Ne güzel oldu.
Televizyonda çıkmak da güzel bir şey. Heyecan vardı ilk başta. Şu an heyecanı biraz atlattım. Güzel yani, eğlenceli.
Eyvallah.
Dar vaktimizde Güzel stres atma gibi bir şey oldu.
Ne güzel oldu. Bir renk de kattık hayatımıza.
Evet.
Güzel oldu. Emrullah neler söyleyeceğiz?
Ya tekrar aynısı söyleyeceğim. Dediği gibi dar vakitte biz buraya geldik. Dar vaktin içinde zaten büyük bir stresimiz de var aynı zamanda. Lingo ciddi anlamda daha fazla stres yapacağımızı düşünüyorduk ama şu an rahatladık yani.
<laughs> Güzel oldu.
Sizi tanımak, ekibinizi tanımak e, gerçekten güzeldi.
Teşekkür ederiz.
E, çok iyi karşılandık burada.
Sağ olun arkadaşlar.
E, ömrümüzün sonuna kadar unutmayacağımız bir anı olacak bizim için.
Vallahi güzel de böyle daha yeni olan arkadaşlarınız da senelerce umarım üstünde konuşacağınız bir ana olmuş olur.
Umarım öyle olacak.
Umarım.
Efendim biz de keyif aldık. Dediğim gibi birazcık daha böyle ödülümüz yükselseydi daha güzel keyif alacaktık ama arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca sizleri de buraya bekliyoruz. Biliyorsunuz biz her gün hafta içi her gün ana haberden hemen önce T R T bir ekranlarındayız ve sizler de şu aşağıdaki telefon numarasından veyahut iletişim adresinden başvurarak burada bizimle gelip güzel zaman geçirebilirsiniz. Önce sizlere sonra da seyircilerimize buradan sesleniyorum. Sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.